Erkek kanalına hoş geldiniz. Yanımda harika bir konuk var. Hep biz anlatıyoruz ya size işte bir şeyleri öğrenin, paylaşıyoruz öğrendiklerimizi. Bu sefer ben öğretmenim diyebileceğim e, şu son dönemde yaklaşık üç aydır gittiğim bir e, liderlik e, semineri var.
Evet.
Orada hocamız e, ya da eğitmenimiz Sinan Bey var. Ben onu hani çok gözlemleme fırsatı buldum ve e, çok hoşuma gitti. Benim e, çok sevdiğim bir kitabın yazarının devam ettirdiği bir felsefenin Türkiye ayağı diyebilir miyiz size?
Evet, doğru.
Sinan Bey'le ilk tanıştığımda aa dedim e, Elio Danna'nın e, benzeri. E, <laughs> Türk versiyonu saçlar benziyor, işte takım elbisesi, jilet gibi olması. Onları yani ben Elio Danna'dan önce Stefano Danna ile tanışmıştım.
Tabii rahmetli çok.
İlk kitabı ondan almıştım, o imzalamıştı bana.
Oh süper. O zaman bir tane yeni kitap vereyim sana.
Olur, teşekkür ederim.
Hep konuşuyorduk zaten. Canlı Yaşa.
O da e, bu da e, Sinan Ergin'in kitabı.
Evet.
Sinan...
Saçı düzelsin mi abi? Çok esprili adam. Hocam ben de buraya kesmeyin ya. Bence bu yayında kalsa çok iyi olurdu.
Ya bizde e, zaten hani tam yani erkek kanalında hani biz o bütün kırılganlıklarla varız.
Tabii canım, aynen.
Nihat'la bizi kel adamlar olarak biliyorlar. Biz de bunu kabullendik. Bir de
Nihat tamam ama sende birazcık var canım.
birazcık var. İdare ediyoruz.
Tabii tabii. Durumu kurtarabilir yani.
<laughs> Sinan Bey'in e, Canlı Yaşa kitabı bu. E, iki kitabınız daha var. Neden ve Nedensiz diye.
Evet, nedensiz diye var.
Kendisi hani bunları nasıl yazdığını, nasıl bunları birikimini oluşturduğunu bize eğitimlerde an an paylaşıyor.
Aynen.
Bugün ben sizin de onunla tanışmanızı istedim. Bir erkek kanalının dünyasında hani sizin pencerenizden erkek olmak, sizin yolculuğunuz nasıldı? Takipçilerimize nasıl bir yerden sizin öğretilerinizi diyebilirim veya felsefeniz diyebilirim, nasıl aktarabiliriz onlara diye tanışmak.
Aynen, estağfurullah. Vallahi ben esasında şöyle başlayayım. Erkek zaten doğuştan gelen bir şeyiniz sizin. Yani erkek ya da kadın olaraktan doğuyorsunuz. Fakat adam olmak başka bir şey oluyor.
Aynen.
Hani esasında hani Adem'le Havva gibi düşünürseniz esasında zaman içerisinde yaşadıklarınız, aldığınız eğitimler, tecrübeleriniz sizi erkeklikten adamlığa geçirebiliyor ya da sadece erkek olarak kalabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Cinsi anlamda sadece bir şeyde kalmış olmak yeterli bir şey değil esasında.
Hı hı.
Bence adam olmaya doğru geçmek lazım. Esas anahtarın bence burası herhalde.
Peki o adam olmaktan kastınız nedir? Şimdi insanlar, çünkü biz burada hani erkek olmaktan bahsederken hani kadınlar da bu erkeğin geçtiği sıkıntılardan, zorlandığı şeylerden anlayabiliyorlar bizi karşılıklı olarak.
Tabii aynen. Esasında kadın, kadınlar da esasında adam olmamızı istiyorlar.
Hı hı.
Çünkü her kadının sonuçta bir adama ihtiyacı var. Adamın da bir kadına ihtiyacı var bakarsak.
Hı hı.
Yapı gereği adamlık esasında sorumluluk seviyenizle, kendinizi yönetebilme kabiliyetinizle, olaylara karşı vermiş olduğunuz reaksiyonla ilgili esasında.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü hayat çok zor. Yani ister genç olun, ister erkek olun, ister kadın olun çok fark etmez ama hayat zor.
Hı hı.
İlişkiler hele daha da zor. İsterse arkadaş ilişkisi olsun, isterse iş yerinde olsun. Bir sürü problemler, sıkıntılar ortamı içerisinde. Acaba siz gerçekten adamlığınızdan ödün vermeden, yani duruşunuzdan ödün vermeden, herhangi derecede incinmeden, acı çekmeden durabilir misiniz? Çünkü eğer acı çekerseniz, incinirseniz o zaman verdiğiniz reaksiyonlar tam adam gibi olmayabilir. Ve o zaman da biraz maço erkek şekline dönüşebilirsiniz ya da çok yumuşak, birazcık daha böyle ağlamaklı bir hale dönebilirsiniz. Bunlardan sizi arındırmamız lazım esasında.
Biz şeyi çok kullandık aslında. Biz de videolarda sorumluluk kelimesini çok kullanıyoruz. O sorumluluk almak, hani ne suçluluktur ne e, bir şeydir.
Kesinlikle çok önemli. Aynen, aynen.
Sorumluluk almak Ne demek?
Sorumluluk almak bizim Türkiye'de yanlış anlaşılan bir şey. Sanki bir olay oldu, bir suçlu var ve o suçlusu kim diye aramaya çalışıyoruz.
Hı hı.
O yüzden kimse almamaya çalışıyor. Yani çok da normal bir şey. Esasında sorumluluk almak demek, kendinin sorumluluğunu almak demek. Başkalarının ya da hayatının falan değil esasında.
Hı hı.
Çünkü insan kendi sorumluluğunu alabilirse başkalarına katkı sağlayabilir. Peki ne demek esasında bu? Sorumluluk olmadan önce farkında olmak demek. Yani siz bir eyleme girmeden önce, içsel ya da dışsal olaraktan bir eyleme girmeden önce farkında olabilirseniz, kimsiniz şu anda?
Hı hı.
Düşünen kim? Eyleme geçecek olan kim? Eğer farkında olabilirseniz o sorumluluk duygusu oradan doğar ve siz ne yapacağınızı ya da ne yapmayacağınızı bilebilirsiniz. Bu müthiş derecede insanın kendini yönetebilme kabiliyeti esasında.
Bir şey olmadan önce onun farkında olabilmek.
Bravo.
Yani bir adım atmadan, bir seçim yapmadan, bir tercih yapmadan.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Gerçekten adam gibi adamsak eğer yaptığımız eylemlerimizin nereden doğduğunu, nereden geldiğini biliyor olmamız gerekir.
Hı hı.
Yani biz öylesine duygusal, emotional, kızdım, öfkelendim, yok bilmem ne oldum hareketler yaparsak eğer bunlar esasında çok çocukça kalır.
Hı hı.
Ee, o zaman ben ne yapmam lazım? Ruh halimi, düşünce yapımı, dış dünyayı çok iyi fark edip eyleme girmeden önce farkında olmak. Fakat kontrol değil bu. Müthiş derecede önemli. Hı hı. Çünkü kontrol etmeye başlarsanız acaba ne olur? O zaman yavaş yavaş e, şey olabilirsiniz yani delirebilirsiniz, yiyebilirsiniz.
Kafayı yiyebiliyoruz evet. <laughs>
Ve aynı biçimde enteresan bir şey var. Bu tip bir kişi, sorumluluk alan bir kişi, her şeyin farkında olan bir kişi esasında eşine de kadına da müthiş bir güven vermeye başlar.
Hı hı.
Erkeğin en önemli konusu adam olmakla beraber bir güven hissi verebilmesi. E, güven nereden gelecek? Kişinin kendine olan güveniyle gelişecek.
Hı hı.
Kişinin kendine olan güveni oluşmadığı zaman o zaman bayanlar da işte parası var mı, tahsili var mı, osu var mı diye bakmaya başlıyorlar. Çünkü görüntü, itiba, davranış şekilleri onu vermeyince o zaman ben kendimi nasıl güvende hissedebilirim diyecek. E, bu adam adam gibi değil. Neyse parası var bari o zaman kendimi güvende hissedebilirim. Veyahut da ne bileyim evi var kendimi güvende hissedebilirim. Neyse ev eğitimi var güvende hissedebilirim diyecekler.
Hı hı.
Fakat enteresan bir şey daha gelişiyor şu anda. Esasında bayanlar da ciddi derecede cinsiyet anlamında değil adamlaşmış vaziyetteler. O zaman da diyor ki ileri seviyeye çıkmış olaraktan e, ben bu hale geldiysem karşımdaki kişiyle iletişim doğru olabilmesi için onun da böyle olması lazım.
Hı hı.
Hemen böyle alınan, gücenen, e, hareketleri farklı tarzda olan insanlarla pek fazla beraber olmak istemiyorlar. Çünkü bu iletişim dengeyi bozuyor.
Hı hı.
Yani bir gün öfkeleniyor, durup dururken bağırır, dururken bir şeyler yapar. E bunlar ilişkiyi zedeleyen şeyler. İlişkinin tazeliğinin devam edebilmesi için, müthiş bir saygı ve sevginin devam edebilmesi için müthiş bir sorumluluk gerekiyor esasında.
Hep şikayet ediyorlar. Neden işte şöyle tipli adama gidiyorlar, paralı adama gidiyorlar.
Aynen.
Çok güzel açıkladınız. Ama şunu da diyorlar. Abi ben ama şöyleyim, abi ben böyleyim, hayat böyle. Hani dediniz ya dışarıdan gelen şeylere e, tepki vermeden kalabilmek veya duygusal bir şekilde karşılamamak için ne...
Aynen. Bravo. Veyahut da yönetebilmek yani.
Aynen yani o bir sorumluluk alıyoruz. Kendimizin sorumluluğunu alıyoruz ama ikinci seviyede hani dış dünyanın etkilerinden kendimizi nasıl koruyabiliriz?
Bravo. Çok önemli bir şey esasında. Kitapta da onu anlatmaya çalıştım. Çünkü eğer dış dünya sizi etkilemeye başlarsa o zaman ne adamız, hatta erkek bile değiliz yani.
Hı hı.
İnsan bile değiliz bence. Tam bir köleyiz esasında.
Hı hı.
Çünkü birisi geliyor sırtınızı sıvazlıyor. Sen böyle gaza geliyorsun, motive oluyorsun, vay falan diyorsun. Birisi geliyor, ne biçim adamsın lan diyor. Bir anda böyle üzülüyoruz, bilmem ne oluyoruz. O zaman ne yapıyor? Dışarısı bizi yönettiğine göre hiçbir eğitimin, hiçbir çalışmanın, hiçbir şeyin bir anlamı yok. Ancak unutmayalım ki kendini yönetemeyen yönetemeyecektir de hiçbir şeyi. O zaman ne yapacak? Kendi hayatınızı yönetemeyeceksiniz. O zaman ben dış dünyayla ve düşüncelerle aramda bir boşluk bırakabilir miyim? Burası son derece etkili ve önemli esasında. Ve kitapta yedi adımla esasında bunu anlatmaya çalıştım. Yani çünkü şundan dolayı bir düşünce, fikir, bir eylem herhangi bir şekilde dışarıdan ya da içeriden geldiğinde o düşünce bir görselliğe dönüşüyor. O görsellik bir kimyasal salgıyla benim bedenimi elime geçiriyor. Bunu erkekler çok iyi bilir. Yani gözünüzü kapatabilirsiniz. Şu an bir şey düşünebilirsiniz. O düşünceyle e, vücudunuz eyleme geçer. Ya da geceleyin, aynen ya da geceleyin uyurken mesela.
Yani şimdi hepsinde geçti, izleyenler de geçti. Hı hı.
Fakat e, demek ki beyin ciddi derecede rüyada mı gerçek hayatta mı algılayamıyor.
Hı hı.
Ve kendi kendini yönetebilmesi mümkün değil. Ancak kişi bir düşünce geldiğinde ya da dışarıdan bir eylem geldiğinde onun farkına varabilirse o zaman kimyasal salgı geçmeyecek. Çünkü niye? Bir boşluk oluşturduğunuzda otomatik olaraktan kimyasal salgıya dönmeyecek. Kimyasal salgıya dönmediği için de sizin kontrolünüzün dışındaki bir eylemde bulunmayacaksınız.
Hı hı.
Çok basit mesela birinci step sadece nefes almak bile yeterli ya. Hepimizin bildiği bir şey. Çünkü nefes aldığınızda düşünce yok olur ve kimyasal salgıya dönmez. Bu son derece etkili.
Siz bizim böyle videolarda uzun uzun böyle dağıla dağıla anlattığınız şeyleri o kadar böyle bir iki cümleyle özetliyorsunuz ki derslerde de hani gözlemlerken çok hoşuma gidiyor. Böyle anlattı Sinan, <laughs> ben bunu, ben bunu böyle ifade etmeye çalışıyordum. O kadar net ve o kadar temiz bir yerden çıkıyor ki çok güzel geçiyor.
Aynen. Ve şey, hayat bir bütün olduğu için esasında ister seks, ister iletişim, ister konuşma, ister her şey bir bütünlük teşkil ediyor esasında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, sizin yemek yemeniz, oturmanız, kalkmanız, aynı zamanda ilişkide olmanız, konuşmanız, bunlar hepsi birbiriyle ilişkili ve alakalı.
Hı hı.
Yani kimse şey diyemez. Yani ben iş dünyasında böyleyim ama işte evde böyleyim. Öyle bir şey yok esasında. Yani her yerde aynı şey devam ediyor. Sonuçta kritik nokta duygular mı sizi yönetiyor, siz mi duygularınızı yönetiyorsunuz? Eğer bunu yapamazsanız saçma sapan bir şey olmuş olur. Aynı biçimde dışarıdan bir erkek çok fazla etkilenmeye başlarsa e, ne olur, hormonal olaraktan salgılarla yönetilen bir insandır. Yani bir çocuk mesela on dört on beş yaşında erkektir yani. Ve hormonlar onu yönetir esasında.
Hı hı.
Çünkü üreme şeyi var. Fakat adam otuzuna gelmiş, kırkına, ellisine, altmışına hala hormonlarla yönetiliyorsa ya bir yerde problem var yani. Yani sıkıntı var yani. Yani artık hormonların sen kendini yönetebilmelisin.
Hı hı.
Ancak böyle bir başarı e, sağlayabilirsin.
Şunu da çok alıyoruz. Ee, insanlar hani hep ya işte ben böyle bir yerdeyim, ben şöyle şanssızım, benim başıma bunlar geldi. İnsanlar kurban psikolojisine gire-, girebiliyoruz ya.
Doğru.
Ee, böyle bir durumda kişinin hani kendi içinde hani her şey yıkık vaziyette, her şey yerin dibindeyken durup sorumluluk alıp dış dünyadan etkilenmeyip o içindeki özgüveni nasıl bulabilir?
İçimizde bir özgüven yok. Çünkü kişi der ki kendime güvenmeliyim. Fakat kendim dediği kimdir ki? Yani geçmişten kalan olaylar esasında. Hı hı.
Kritik nokta esasında ben güvende olmalarını istemiyorum. Ve güven arayışı bence yanlış bir şey. Hı hı. Eğer ne kendime ne dışarıya hiçbir şeye güvenmesem ne olur? O zaman müthiş bir dikkat oluşmaya başlar. Çünkü ben güvenilmez bir adamım. Çünkü birçok yanlışlarım var. Geçmişime bakarsam görebilirim yani. Yani çok güvenilir bir adam değilim yani. Bir gün öyle yapmışım, bir gün böyle yapmışım. Dışarıdaki insanlara bakıyorum, onlara bir değişiklik var. Demek ki esasında güven diye bir ortam yok. O zaman demek ki ben ne kendime ne dışarıya güvenmezsem müthiş bir dikkat içinde olurum. O dikkat müthiş bir sezgiyi doğurur. Hı hı. Sezgi zihinsel bir şey değildir. Ve o sezgileriniz olacak şeyleri, olmayacak şeyleri, her şeyin farkında olmanızı sağlar. İlla bir şeye güvenmeniz istiyorsa esasında sorumluluğunuza, iradenize, sezgilerinize güvenmeniz gerekir. Ama bu da sizi siz yapan şey midir? Yoksa sizin içinizde olup sizin kullanmadığınız şeyler midir? Ona karar vermeniz lazım. Çünkü eğer sizi siz yapan şeyler bunlarsa o zaman bir problem yok. Ama sizi siz yapan şeyler yaşadıklarınızsa eğer onlar bir şey ifade etmeyecek. O yüzden güvende olma arayışı, mutlu olma arayışı hı hı. son derece saçmadır yani. Lütfen güvende olmayın. Ne zaman iş dünyasında sıkıntı olur? Kendinizi güvende hissettiğinizde. Ya her şey çok güzel, her şey süper, güllük gülistanlık falan bir anda gidersiniz yani.
Evet, çok rahat hissettiğinizde.
O yüzden dikkatli olmak son derece önemli bir şeydir yani. Hayat zaten dikkat gerektirir. Karşıdan karşıya geçerken bile dikkatli olmanız gerekir yani. Öylesine geçemezsiniz yani. Öyle bir şey mümkün değil.
Bu sanayide biraz öyle.
<laughs> Evet yani hani hele ki bizim bulunduğumuz yer tamamıyla öyle.
İnsanlar öyle. <laughs>
E, aynı biçimde ilişkilerde de öyle. İlişkiler bir günde bitmez.
Hı hı.
Dikkatinizi azaltırsanız, kendinizi güvende hissedersiniz, kendinizi bırakırsınız, hiçbir şeyle ilgilenmemeye başlarsınız. Karşınızdakine karşı saygınızla ilgilenmezsiniz. Onun verdiği sinyalleri görmemeye başlarsınız ve bir gün gelir ki ilişkiniz biter. Sonra dersiniz ki niçin bitti? Ya işte sen bilmem ne bilmem ne yaptın. Ya dersin bunun için ilişki biter mi? Biter. Çünkü onun gibi milyonlarca olaylar geliyor, birikiyor birikiyor. En sonunda sen o küçük nedenden dolayı zannediyorsun. Halbuki oraya gelmeden önce o sinyalleri izleyebilmen gerekir. Bu da ciddi bir farkındalık lazım. Bakın şöyle bir şey düşünün. İlişkilerde güven duygusu kalkarsa ne olur biliyor musunuz? İlişki gerçek anlamda flörte döner. Kaç yıllık olduğunun önemi yok. İster on yıl beraber olun, ister yirmi yıl beraber olun. Ama ben evlendim derseniz, tapuyu da aldım derseniz o zaman ne olur? Kendinizi güvende hissedersiniz. Ama o güvenlik sizin yapmanız gereken bütün dikkati kaldırdığı için karşınızla ilgili keşfe son verirsiniz. Yani karşınızı keşfetmeyi bırakırsınız. Çünkü neden? Biliyorum, güveniyorum, her şey okey dersiniz. O zaman hiçbir şekilde bir şey vermeye çalışmazsınız. Biz buna evlilik diyoruz işte.
Bir de <laughs>
Yani ana temelde söylediğimiz şey bu yani.
otomatik ama illa hani ama evliliği böyle yaşamaya alıştığımız için öyle. Başka türlü de yaşanabilir.
Kesinlikle. Aynen.
Yani her an kaybedecekmiş gibi düşündüğümüzde daha çok sahip çıkıyor.
Aynen. Kaybetmek değil esasında. O bir korku yayar, o kötü bir şey. Kaybetmek değil. Bu bir keşfetmekle ilgili bir şey. Yani ben hiçbir şekilde hiçbir şeyle güvende aramazsam o zaman keşfetmeye çıkarım. Etrafımı, çevremi, beraber olduğum insanları. Yani ama eğer korku oluşursa o korku bir baskı başlar. Yani adam olamamış erkekler bu sefer ne yaparlar? Onu giyme, onu çıkma, oraya gitme, onu yapma, bilmem ne yapma falan demeye başlarlar. Hı hı. Çünkü niye bir korku var orada? Yani ciddi derecede kaybetme korkusu hı hı. Veyahut da bana ne derler, benim gibi adamın kızına nasıl derler gibi saçma sapan şeyler yani. Demek ki yapı gereği ama eğer güveni kaldırırsanız orada bir dikkat O dikkatten bir keşfetmek çıkar. O keşfetmek müthiş bir iletişim sağlar.
Evet.
Yani bu bence çok e, önemli bir konu yani.
Peki o zaman son olarak şunu soracağım. Sevgi nedir sizce?
Sevgi herhangi bir insana olan bir olay değildir. Yani ben e, eşimi çok seviyorum, öbürlerini sevmiyorum gibi bir şey değildir. Sevgi tam anlamıyla bütünlükten gelen bir kavramdır ve soyut bir kavramdır. Beğenmekle sevgiyi karıştırırız. Mesela o yüzden erkekler beğeneceği kişiyi ararlar. Adam olan adamlar beğenmeye bakmazlar. Başka şey ararlar. Yani e, o yüzden kritik nokta sevgi karşılık beklemeden verebilme sanatıdır. Eğer siz bir şey verdikten sonra bir karşılık bekliyorsanız, ya ben seni çok sevdim, o kadar gittim geldim, aradım bilmem, sen beni hiç aramıyorsun, demek ki sevmiyorsun. Yani öyle bir şey değil esasında. O ticarete girer. Yani ben demek ki karşılık beklemeden müthiş bir e, içsel bir güdüyle bir eylemdeysem eğer, orada sevgi vardır. Sevgi anlayıştan doğar. Sevgi anlayışı getirmez yalnız. Siz karşıdaki insana karşı müthiş bir anlayış e, duygusu gelişir. E, kendinize karşı müthiş bir anlayış duygusu gelişir. Oradan bir sevgi doğar esasında. Sevgi hepimizde olan bir şey. Olmayan bir şey değil. Sadece farkında olmayabilirsiniz, kullanamayabilirsiniz. Ya da dışarıdan yanlış eğitimler almış olabilirsiniz. Onu sevgi zannedebilirsiniz yani. Bağımlılık mesela sevgi değildir. Kıskançlığın olduğu yerde sevgi yoktur. Acizlik vardır oralarda. Yani mesela e, lütfen bayanlara bir şey söylemek istiyorum. Erkeğin makbulü beni kıskanandır demesi değildir yani. Erkek adam kıskanır. Hayır kardeşim. Adam olan adam kıskanmaz. Ama erkek kıskanır. Çünkü her tarafında Yusuflar vardır yani. Yani bir gün kaybederim, bir gün bilmem ne yaparım falan diyerekten. Son bir şey daha söyleyeyim. Son zamanlarda yayılan ciddi bir şey durumu var. Bu maçoluk dediğimiz bir kavram. E, tam şeyini bilemem ne demek olduğunu ama bu davranışsal bir bozukluğa neden olmaya başladı. Yani e, bu hayatın her yerine yansımaya başladı.
Bayağı öyle.
E, ne yazık ki e, bayanlar da hep maçoları görmeye başladıkça etrafta bunun normal bir şey olduğunu zannediyoruz. E, ve biz onu aramaya çalışıyoruz. Yani bu pop müzik gibi yani. Önce sevmezseniz üç beş ay sonra en çok sevdiğiniz o olmaya başlar. Bu erkeklerde de ciddi bir sıkıntı yaratıyor. Şimdi mesela bazen ben şeyi de görüyorum mesela. Akşamları bir yere gittiğim zamanlarda bayanlar böyle çok kendilerine göre süslenmiş vaziyetteler. E adamcağızı görüyorum, adam dökülmüş vaziyetlerde. Yani yanındaki, e, yanına çalışan birisi midir, sevgilisi midir, eşi midir anlaşılamıyor. Yani biraz bunu saygı göstermek lazım. Yani bir bayan hazırlanıyor, bir yere gitmek istiyor. Adamcağız maço duygular içerisinde e, ben böyleyim, beni böyle sevin durumlarında. E, yani yapı olaraktan birazcık daha e, yumuşak bir hale gelmemiz lazım. Maçoluk çok sert bir yapıyı oluşturuyor.
Esnek olmuyorsun.
Esnek olmuyorsun. Esnek olmayınca ilişkiler zedelenmeye başlıyor. Hı hı. Halbuki e, esnek bir yapıya ihtiyacımız var. Yani bu son derece e, önemli. Paris'i Paris yapan, İtalya'yı İtalya yapan şeyler esasında maçoluk değildir yani. Ama Orta Doğu'yu Orta Doğu yapan maçoluktur. Ve bütün savaşlar oradan çıkar. Yani Hitler Paris'i bombalayacak. Paris'in belediye başkanı diyor ki buyurun anahtar senin olsun. Ama ne olur Paris'i bombalama. Çünkü Paris çok güzel diyor yani. Hepimiz için çok güzel bir yer.
Yani o yüzden bir şeyi fark etmemiz gerekir ki maçoluk esasında ciddi derecede kaba bir ilişkiyi doğuruyor. Hı hı. O kaba ilişkinin devamı e, darpa kadar gider. Kadıncağıza karşı darp dahi yapmaya başlayabilirsiniz. Sonra bir bakıyorsunuz ki kadınlar da maçolaşmaya başlamış vaziyetteler. Yani mesela şu anda çok fazla şey konuşuyoruz. Yani e, kadınlar taciz ediliyor, kadınlar dayak yiyor, kadınlar bilmem ne yapıyor. E, ben bakıyorum o kadınlar çocuklarını dövüyorlar. Yani o çocuk, kadınlar da çocukları dövüyor. Yani ne farkı var? O dayak yiyen çocuk da daha sonra seni dövüyor. Yani tablo gereği baktığımız zaman bunun altına yatan şey kaba kuvvet. Her şey kadın ve erkeğin e, maçolaşmaya başlaması. Maçoluk adamlık değildir yani. Yani öyle olduğunu düşünüyoruz.
Maalesef öyle olduğunu düşünüyoruz ama.
Delikanlılık kapı vurmak değildir. Delikanlılık kibar olma sanatıdır yani. Bunları kaybediyoruz. Bunlar bence çok tehlikeli şeyler. Ne yazık ki bu konuda bizi eğitecek kişiler erkekler değil, adamlar değil, kadınlar. Kadınlar bizi eğitmek durumundalar. Gerçek hoca kadınlardır yani. Hı hı. Ve çok değerlilerdir o zaman. Bir ilişkiyi de değerli kılan kadınlardır. Yani yaklaşım tarzının nasıl olması gerekli olduğunu, iletişimin nasıl olması gerekli olduğunu bence kadınlardan öğrenmemiz gereken önemli noktalardan bir tanesi. O yüzden kadınların da çok değerli olduğunu düşünüyorum. Ve kadınlar iletişimin, ilişkinin değerini anlayıp ilerlemeleri lazım. Bu nereden doğacak? Kadın çok değerli bir varlıktır ve değerli olduğunu anlamadığı sürece, kendisine değer vermediği sürece maço erkeklerin yönetimine girerler ve ne yazık ki kaybederler. Hı hı. Ve e, öyle bir noktaya doğru gelir ki hatta bazı kadınlardan şunu da duydum ben. Yani vuruyor ama beni sevdiği için. Yani bu hale gelirsiniz. Çünkü kendi değerinizi fark edemediğimiz için.
Bu kabul edilebilir bir şey değil.
O yüzden kadınlar söylüyorum, çok değerlisiniz ve lütfen kendinize değer verin. Vücudunuza, ruhunuza, düşüncelerinize değer verin. Bakın enteresan bir örnek daha vereyim. Fransız devrimi özgürlüktür, eşitliktir diye konuşulur. Fransız devriminin kadınlara seçme hakkı verdiği yıl ne zaman biliyor musunuz? bin dokuz yüz elli iki ya da kırk altı olması lazım. Yani ellili yıllar. Atatürk'ün Türk kadına vermiş olduğu seçme hakkının yılını hatırlıyor musunuz? Soruyorum şimdi size. Hep beraber hatırlayın ve düşünün bir bakın bakalım. Yani Fransız devrimi diye dünya çapında konuşulan yerde kadınların oy verme hakkı da ellili yıllarda başlıyor arkadaşlar. Yani kadına değer e, verme yargısı bizim ülkemizde çok daha ileridir. Hatta şöyle bir örnek daha vereyim. Hanım kelimesi handan gelir. Eski Türk boyları hepsi handır biliyorsunuz, şeydir esasında. Derler ki e, ben hanım, benim hanımım der. Hanımımın kendisinin ağası olduğunu, yani e, hanı olduğunu belirtir. Hanım kelimesi oradan gelir. O yüzden kadınlar lütfen çok daha fazlasıyla bence olaya sahip çıkmaları lazım. Sonuçta biz anaerkil bir yerden geliyoruz yani. Anneler bizde kutsaldır yani. Ben çok teşekkür ediyorum. Müthiş bir program hakikaten yani.
E, bayağı güzel oldu. E, ben böyle izledim. Sinan Bey'i böyle e, keyifle dinledim. Eğitimlerde de böyle dinliyoruz zaten. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
E, daha bizimkinin çok sorusu olacaktır. Merak etmeyin. E, Sinan Bey'in bir sürü videosu var. E, Sinan Ergin yazın YouTube'a bakın. E, Live Akademi'nin e, kanalında bütün e, daha iş odaklı gibi gelecek ama arada çok güzel videolar da var.
Life Akademi'ni, Live Life'dan seyredebilirler.
Hani e, kişinin kendisine yönelik.
Aynen. Aynen.
E, ama iş yaşamıyla da ilgili size çok güzel e, öneriler veren videolar var.
Çok şey var.
E,
Belki şey de yaparız. Birçok sorular gelirse eğer bir kere daha buluşup o sorular üzerinden de bir, bir program daha yapabiliriz yani.
olur. Soru cevap yaparız.
Çok daha da güzel olur. Hakikaten harika olur.
Seve seve, seve seve yaparız.
Çok çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ben çok teşekkür ederim.
Siz de takip etmeyi unutmayın. Sinan Bey'i de takip edin. Seviyoruz. Görüşürüz.
Canlı yaşayın, canlandırın.